166. Mektup. Bu mektup Molla Muhammed Emin'e yazılmıştır. Dünyanın birkaç günlük hayatına aldanmamayı ve bu kısa zamanda çok zikrederek kalp hastalığını gidermeye çalışmak lazım olduğu bildirilmektedir. Yavrum, annenin yavrusuna karşı yaptığı gibi daha ne zamana kadar kendine böyle titreyeceksin? Daha ne güne kadar nefsin için üzülecek, sıkıntılara düşeceksin? Yakında elbet öleceksin. O halde kendini ve herkesi ölmüş bil. Duymaz, kımıldamaz bir taş gibi düşün. Zümer suresi 30. ayetinde mealen sen elbette öleceksin. Onlar da elbette ölecekler buyuruldu. Bu kısa zamanda yapılması gerekli en mühim şey çok zikr yaparak kalbi hastalıktan kurtarmayı düşünmektir. Çabuk biten bu zamanda Allahü Teala'yı hatırlayarak manevi hastalığa ilaç yapmak en büyük vazife olmalıdır. Allah'tan başkasına düşkün olan bir gönülden hiç hayır umulur mu? Dünyaya eğilmiş olan ruhtan nefs-i emmare daha iyidir. Orada hep kalbin selametini isterler, ruhun kurtulmuş olmasını ararlar. Biz kısa görüşlülerse hiç durmadan ruhumuzu ve kalbimizi bu dünyaya bağlayacak sebepleri elde etmeyi düşünmekteyiz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ne yapalım? Ali İmran suresi 117. ayetinde mealen Allahü Teala onlara zulmetmedi. Onlar kendilerine zulmediyorlar buyuruldu. Zayıf olduğunuz için üzülmeyiniz. İnşallahü Teala sıhhat ve afiyet bulursunuz. Bu fakir sizden ümitsiz değilim. Fakirin çamaşırından istemişsiniz. Gömlek gönderildi. Bunu giyiniz ve faidesini bekleyiniz ki çok bereketlidir. Farisi Beyt tercümesi. Masal sanana masal gibi olur. Kıymet bilene çok faydalı olur. Doğru yolda olanlara ve Muhammed aleyhisselama uyanlara selam olsun.